Makyaj yapmayı öğreniyorum. Bu ilk video. O yüzden işimi zorlaştırmayacağım. Ben kendimi hiç hazır hissetmiyorum. <laughs> Mikrofonun şarjı bitiyor ya. Nemlendirici süreceğim. Herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim. CC kremi kullanacağım. Çoğu kişi sünger kullanmış. Ama ablam bana ilk denettiğinde fırça kullandırmıştı ve hangi fırça olduğunu hatırlamıyorum. Bunu buldum. Böyle yapacağım. Yapıyorum. Yaptım. Nasıl yapacağım ki? Şöyle bir başlasam. Ama böyle böyle. Oh my god. Sanki çözüyorum gibi en baştayız ama olsun. Bunun böyle durması gerektiğinden emin miyiz? Alışık olmadığım için mi gözüme anormal geliyor yoksa gerçekten anormal mi? Boynumun arasında zaten bir ton farkı var. Onun farkındayım. Kapağı böyle gitti. Yapan muhtemelen ablam ama zaten böyleydi diyor. Yalan. Şimdi videoda bir açık bir de koyu ton kullanıyor. O yüzden açık olarak bunu, koyu olarak da bunu kullanacağım. Göz kemiğinin <laughs> hizasından dışarıya çektirdiği göz kemiğim bu mu benim? Böyle böyle git gel. Reddit. Ben bunu bir aynadan denesem normal mi? Videodaki abla böyle yapıyor, tamam mı? Abla değil mi bu arada ya? Ben de büyüğüm artık. Herkese abla diyemem ki. Dışarıya çektiriyorum dedi, çektim. Korkma güzel çek. Öz sevgi neredesin? Mesela hareketi belki doğru yapıyorumdur ama fırçam doğru mu? Avatar karakterine dönecek gibi hissediyorum. Yanlışsa söyleyin. Az önceki şu çizgiyi şöyle bir fırçayla yaptım. Şimdi de şöyle bir şu fırçayı kullanacağım, tamam mı? Daha koyu olanı alıyor ve göz kapağı çizgisinden şey yapıyor. Bir dakika, gözüm açık mı yapacağım? Bu iş gittikçe normal mi? <laughs> Yani bu abla da hiç de böyle durmuyor. Şurayı biraz şöyle elimle alsam bir şey olmaz değil mi? Çünkü burayı ben hiç sevmedim. Videodaki gibi yapacağım. Parmağıyla pıt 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 yapıyor. Ebesini bu hiç de günlük makyaja benzemiyor. Ben galiba öğrenemeyeceğim ya. Mesela ben kendimi şu an palyaço gibi hissediyorum. Her şeyi parmakladım. Bu bir katilin elleri Bella. Ben şu an hiç mutlu değil. İlk deneme videosu, ilk deneme videosu. Elimi korkma çek. En azından bir gün avatar cosplay yapmak istersem nasıl ilerlemem gerektiğini biliyorum. <laughs> Maskara sürüp geleceğim, tamam. Benim tadın kaçış seviyesi. Şu andan itibaren makyajımı sevmiş gibi davranacağım. Bakayım gözüme güzel gelmeye başlayacak mı? <laughs> Allık kısmına geçtim. Önce likit sonra da toz uyguluyor. Olduğu yerde pıt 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 diyor. Bu pıt pıt olmuyor. Böyle bekleme yaptım, hayırlısı olsun. <laughs> Ne olabilir ki zaten.